Şu mekana doğru iniyoruz şöyle. Özlemişiz be, 3 ay oldu. Ha Nusret, Rüstem abi. Bak çadır bile atmış vatandaş. Şöyle şurada bir duralım. Aşağıya bir bakalım önce.
Bu bayağı çakılmış ama.
Evet. Karavanbot'tan selamun aleyküm. Geldik, Pembe Kayalara geldik. Bakalım bugün buradan şansımızı deneyeceğiz. İstavrit'i atacağız. Mart'ın biri. Çinekop olur mu olmaz mı? Atacağız, deneyeceğiz. Uzun zaman oldu Rüstem abi, gelmedik.
Balık illa buluruz ya.
Ya keyif almaya geldik. Mart ayına girdik artık. O yüzden jig avlarına da genelde buraya geliyorduk. Yani karavanımız açalım şimdi karavan botumuzu. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar şundan tekrar bahsedeyim. Yakından çek Rüstem abi. Bunları çok soruyorlar. Bunları ben kendi el işçiliğimle yaptım. Yani hazır almadım. Ama hazırları da var. Şöyle katlanır mekanizmalı yaptım ben bunları. Bunları neden uzun yaptım? Düz. Şu açıdan ben bunu aşağıya indirdiğim zaman şunun arkaları yere sürtmesin diye. Yani tekeri ben o yüzden uzun yaptım. Normalde bu kadar da yapmıyorlar. İndirdim şimdi yavaş yavaş. Böyleyken biraz suyunu boşaltalım. Masamız hem bunda bize kolaylık sağlıyor. Balık bulucuyu koyuyoruz. Şu iç tarafına aküyü koyuyoruz. Bu açılıyor, kapanıyor. Sonra şurada bizi toparlayıcı olsun diye çantamız var. Yani arkada da zaten olta koyucularımız var. Bayrağımız var. Reflektörlü. Tamam, şöyle indirelim. Temiz yerde yapalım o işi. Şurada havalarını tamamlayalım. Tamam.
Balıkçı teknesi mi?
Ya.
Evet, bu işin zorlukları da çıkana kadar. Bekle o. Hissetmiyorum. <laughs> Şimdi şu tekerleri kaldırıyoruz. Tamam. Şimdi gel bakalım. Rüstem abicim.
Sen gel bunu. Heh.
Orada da var.
Tamam.
Bir insan ben seni kaldırtırarak. Heh. Evet. İşte en önemli şey o.
Onu unuttum. Dur. Sür kaptan.
Benim yerine koy. Bir şeyler yaparsın abi.
Basman lazım oraya, ben nasıl yerine sokayım bunu?
Şöyle dursun ya.
Takacağım yerine.
Evet. Şöyle. Pembe kayaların oradan açıldığımız yolda Kefken Adası istikametine ve oradan da Batık Ada dediğimiz yere doğru gittik. Evet Rüstem abi, uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz.
Rast gelsin kardeşim. Evet, karavan bottan rastgele.
Evet, şu an balık bulucuda ekranda balık arıyoruz. Şu an ekran temiz. Şöyle pembe kayaların önüne doğru yavaşça bir gidelim bakalım. Şu an var ya, acayip balık yazıyor Rüstem abi.
Şu an çekiyorum abi.
Çekiyor musun?
Şu an çekiyorum. Yetişeceğim inşallah onlara da.
Hadi bakayım. Hay maşallah be.
3 tane geldi, bereket versin.
Olsun abi, azman ya, baksana çok iyi ya. Çok iyi be. Şimdi biz de attık bakalım. Evet arkadaşlar, şu an şöyle güzel azmanları bulduk. Atıyoruz, 50 metredeyiz adanın arkasında. At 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 at. Abi çok güzel görünüyor be. 50 metredeyiz adanın arkasında.
50 metre değil ama tam 50 metreden alıyoruz balığı.
Evet, 48 metrede bir başladık. 48, 50, balık 50 metrelerde azman istavrit. Çok güzel istavriti var. Çinekop gibi hepsi.
Şu an at çek yapıyoruz. At çek yapıyoruz bakalım. Akşam iftarlık yemeğimiz çıksın. Rüstem abi.
Aynen. Taze taze.
Ha, iki tane gelmiş ama olsun be.
Buzdolabından çıkıyor sanki balıklı.
Ama çok soğuk ya. Balıklar var ya, baksana. Çok güzel abi. Çok güzel. Çok güzel abi ya. Ya bu Karadeniz'in istavriti harika tadı var ya. Abi istavrit bu. İstavrit bu. İstavrit bu. Geliyor mu Rüstem abi?
Geliyor abi, geliyor.
Hadi bakalım, çek bakalım.
Boş yok abi. Kamıştan belli olmuyor mu geldiği geldi.
Evet.
Ben asılıyorum, onlar asılıyor. Hatta arada beni durduruyorlar.
Çok güzel ya. Abi durdurur abi. Balıklar büyük balık. Güzel yani. Etli balık. Karadeniz'in istavritini zaten yiyen bilir. Az Allah celle. Öğlen oldu be. Öğlen oldu. Güneş çıktı. Hava ısınmaya başladı. Vallahi balıkları görünce biz de ısındık.
Rüzgarı yedik ama değdi.
Aynen. Sabah çıktık kıyılardan. Kefken pembe kayalardan çıktık. Abi burada yok diye yok diye geldik. Aa dedik balık yok. Bir iki tane hemen küçük balık aldık. Onları da saldık. Ondan sonra bak geliyor Rüstem abi. Maşallah be. Maşallah. Abi azman istavrit işte çok güzel ya. Kıyılardan yok diye yok diye geldik. Abi balık olmayınca dedik herhalde dönüyorduk yani.
Dönüyorduk ya, dönüyorduk.
Hani dedik baka baka gidelim. Ondan sonra abiler görüyorsunuz yani balıklar çok iyi. Abi 50 metrede 48 metrede yazmaya bir başladı. Şu an 50 metrede hala balık yazıyor. O da hassas işte. Ha iki tane gelmiş ama çok iyi ya. İki tane gelsin böyle olsun abi ya. Baksana ya, çok güzel değil mi? Buradan İbrahim abiye de söyleyeyim. İbrahim abi balıklar büyümüş. Bunlar senin balıklar. Abba. Bunlar çok lezzetli oluyor. Bu istavrit.
Şimdi biz biraz kaydık, acaba toparlasak mı diyorum.
Yok, çok güzel yazıyor şu an. Aşağıda şöyle ekranı da göstereyim. Ekran zemin acayip güzel balık yazıyor. Yani 50 metredeyiz. 50 metre, suyun sıcaklığı 7 derece bile değil. 6 derece.
Güzel balık yazıyor abi. Sürü de yazıyor. Ha, o taraf daha iyi değil mi ya? Ben bu tarafa atıyorum ama.
Sen teknenin altından alıyorsun.
Ha, ben bu tarafa döneyim o zaman.
Gerek var mı ya? Ben niye zor?
Şöyle. Rüstem abi.
Dur abi.
İkili geldi ha. Ay maşallah be.
Yok belliydi zaten onun ikili olduğu da.
Abi istavrit bu ya.
Kesin karışacağız yine şimdi.
Oh. Abi, abi maşallah ya.
4 tane.
Maşallah ya.
2 ya da 3 dedim. 4'müş ama iğneler birbirine yakın şuraya bak. Bu
O karıştırıyor işte.
çapari şey abi, sıkıntılı.
Sıkıntılı ama maşallah ya. Çaparıyı da ben yaptım ha yani. Dikkatinizi çekerim.
Şimdi bence çapari şimdi şeyde söyleme.
Taktırmayın. Balık var orada. Nerede söylemeyeyim?
Video açıksa söyleme.
Niye söylemeyeyim abi? Biz yaptık da. Kendi yaptığımız. Abi basit daha yapmak.
Az uğraşalım.
Yani abi at hemen at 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 at, çok güzel yazıyor.
Ya at da dur be abi.
<laughs> Abi balıklar o kadar güzel ki çaparıyı karıştırıyor. Bak bak geliyor abi. Geliyor abi. Bak abi. Bak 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 bak.
Hay maşallah.
Sırtından at hırsızı. At hırsızı gibi gelmiş bak. Görüyor musun? Ekranda ben göremiyorum ha. Bakmadan video çekiyoruz. Şöyle. Çok güzel abi. Balıklar var ya. Harika ya. Tam böyle yemeklik istavrit olmuş.
Yemeklik mi?
Aha. Izgaralık. Izgaralık. Balığın kar suyu kulağına kaçmış diyeceğim ama bunun her tarafı soğuk.
Evet. İniyoruz 50 metreye.
Ay. Ay. Ekranı da göstereyim. Ekran boş geçmiyor ya. Ekran. Taban var ya. Çok güzel.
Arada bak.
Ben de çekeyim. Oh oh oh. Güzel bastı. Arada herhalde dediğin gibi hırçınlar var abi.
Hırçınlar var.
At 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 at. Hemen çok abi çok güzel yazıyor.
Çok da fazla da akmaya başladı sanki.
Bakalım abi nereye akacağız? En fazla Rusya'ya gideriz. Oradan ötesi yok. Yok be, aynı yerdeyiz. 50 metre. 49-50.
Ya derinlik olarak aynı olabilir ama.
Ama balığın hattı burası. Boş versen balık yazıyor.
Biz ilk balığı aldığımız yeri, ilk aktığımız yer var ya.
He.
Orayı ben noktaladım. Sorun yok. Kaybetsek de tak hemen oraya.
Yok, var balık da orada daha hızlıydı olay.
Geliyor mu?
Şu an balık var yani, aldım da. Basıyor bak bak bak, balığın basışına bak.
Evet.
Bak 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 yavrum benim be.
Evet. Daiwa Mega Force.
Okuma
Hay maşallah be.
motor. Tabi malzeme pahalı olunca balık da ona göre geliyor.
Değermişiz.
Öyle diyoruz.
<laughs> Öyle kendimizi <laughs> kandırıyoruz. Bak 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 bak. Bak bak. Çaparı seçiyor bu. <laughs>
Şey yapalım.
He?
Ben çaparıyla değiştirmem lazım.
Abi çaparılar çok güzel be. He?
Çaparıyı değiştirmem lazım.
Çaparı diyorum. Değiştir abi. Yoksa vereyim.
He?
Yoksa vereyim çaparı. Kocaman çaparileri. <laughs> Yanlış anlaşılmasın. Yani çaparı satmıyoruz da. Ama yapıyoruz da bu işi.
Satmıyorsun da yani şu oltaya hediye çaparı olur yani.
Ay. Ay. Ya senin istediğin çaparı olsun be.
Köpeğin olsun.
Doldurduk abi, doldurduk.
Yok yok. O kadar değil.
Ben doldurdum abi, bilmiyorum seni.
O zaman bana çaparı ver ben.
Erken mi acaba ama?
Teleskop aldığım zamanda ne ondan noktaladım dedin ya.
Aa, iki tane geldi. Heh.
Ne oldu hani doldurdun?
Ya dolduramamışız. İki tane geldi. Ne oğlum? Arada dümen yapamaz mıyız? Sen üç tane almışsın.
Suyunu sirkeleyeyim şöyle.
Ama güzel ya, maşallah ya.
Değil mi? Suyunu sirkeleyelim balıkların.
Evet, çok güzel ya.
Ya bu çaparın da şeyini seviyorum.
Baksana abi ya.
Kısa oluşunu.
Sonra şu.
İyi oluyor kısa da.
Tabii canım. Evet. Ben de şu balığımı alayım.
Oo, Arap saçı olmuş.
Dur. Dur. Çok güzel, çok güzel istavritler. Evet, attık yine bakalım.
Şu an var mı?
Var abi. <laughs>
Bakalım ben senin oltayı tanıyabilmiş miyim?
Harbiden tanımışım be.
Kaç tane?
Sen tanımışım be, 3 tane be.
Ben tanımışım, gördün mü?
Evet ama güzel ya, baksana abi.
Ya güzel olabilir de yani. Önemli olan şey işte yani.
Şıkır şıkır. Boncuk gibi dizdik abi onları. Boncuk gibi. Boncuk gibi abi. Tanımışsın abi sen benim oltayı. Ben kendi oltamı tanıyamamışım.
Vallahi.
Harbiden. Şu an yazıyor yine.
Ayıp ya, ayıp, ayıp.
Atıyorum.
Abi baksana ya. Çok iyi be.
Hadi oğlum.
Maşallah. Kuzu kuzu kuzu.
Derya kuzusu bunlar. Ha, benimki ha.
Evet, dede baba torun üçlüsü geldi. Şöyle. Torunu salalım.
Torunu sal. Babayla dede kalsın.
Baba ile dede kalsın abi. Bu dede. Bu dedeyi alalım abi. Şöyle.
Elin ne durumda?
Ha?
Elin
Dondu. Elim dondu abi. Yukarı aşağı, yukarı aşağı aldık. 2 etti. Hadi 2 oğlum. Hadi 3. 3 etti.
Gözüme sok o oltanı, tamam mı?
3 etti 3. Pardon abi ya.
Teknede tersi şey.
Abi 3 3 3 mü 4 mü? 3 mü 4 mü?
3 3.
Oh 4. Bence 4. Hadi bakayım.
3 mü?
Bence 4 oldu abi. Bak şimdi. Ay basıyor abi.
Basıyorsa 4.
Basıyor abi.
Benimki bu sefer gözük. Ne varsa bir tane var.
Ne bir tanesi? Sende de 3 tane mi? 2 tane mi?
İki tane ya.
2 ya. Ha o onu sayma ya.
E baksana ikiye.
Dede torun gelmiş. Şey baba oğul gelmiş direkt. Bende 4 nesil geliyor abi. Geliyor da nereden geliyor bu ya? Ay. Geldi. Geldi. Oh maşallah. 4 4 4 ama. Bak abi bak. Bak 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 bak.
Bakmayacağım.
Maşallah be. Abi çok güzel be.
Sonlarda gözüküyor mu böyle?
Abi. Paket olmuş.
Ha.
Paket olmuş.
Birbirine girmiş ya.
Aynen sırttan. Sırttan mırttan almış. Evet şu an bir balığa girdim. Ay maşallah. Hoppa. Şöyle.
Bu da güzel. Abi maşallah be. Maşallah be. Görüyor musun? Beşli abi, bir tane yok. Yok, iki tane yokmuş ya. Yediliymiş bu. Onlar da ama bozulmuş zaten. Maşallah.
Za ue fruik ni maya nifta bang ting nikun ting nari tumpaya katos za ue fruik ni maya nifta bang ting nikun ting nari tumpaya katos ke katos ekong talana werutarasi za ue fruik ni maya nifta bang ting nikun ting nari tumpaya katos ke katos ekong talana werutayasi za ue fruik ni maya nifta bang ting nikun ting nari tumpaya katos ke katos ekong talana werutayasi.
Tam bir YouTuber ya.
Evet abiler, karavanı da bu şekilde hidroforumuz var. Karavanımızın üzerinde böyle temiz oluyor. Av dönüşü ufak bir hemen tatlı suyla, temiz suyla temizliyoruz. Pırıl pırıl oluyor. Hidroforumuz da karavanımızın içinde şöyle. Hortumumuz yeterli. Bu şekilde güzel bir hemen 5 dakika bir suyla temizledikten sonra işlemimiz bitiyor. Evet dostlar, çok güzel istavritler yakaladık. Bana eşlik eden Rüstem abime de teşekkür ederim. Dostlar, kanalıma abone olursanız biz de seviniriz. Bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Za ue fruik ni maya nifta bang ting nikun ting nari tumpaya katos ke katos ekong talana werutayasi za ue fruik ni maya nifta bang ting nikun ting nari.